E, bu videoda sizinle e, en iyi X markaları ile alakalı, yani herhangi bir e, markaları inceleyeceğimiz inceleme yazılarında nasıl bir taslak üzerinden gideceğiz, onunla alakalı e, anlatacağım. İşte başlık olarak zaten en iyi marka ne markasıysa buraya e, o gelmiş oluyor. Diyelim ki burada spor ayakkabı ise en iyi spor ayakkabı markaları. E, burada da başlıkta iki bin yirmi iki e, olacak şekilde devam ediyor. E, ondan sonra şu klasik bir giriş yapıyoruz. Bunu değiştirmenize gerek yok. Doğrudan sadece burada neyse onu yazıyorsunuz. İşte bu listemizde sizinle iki bin yirmi iki yılının en iyi ayakkabı markalarını inceledik. Aynı zamanda o markaların en popüler modellerini de listeye ekledik şeklinde. Sonra burada önemli olan, e, şu H iki olarak biz doğrudan o markanın ismini yazıyoruz. Yani başka hiçbir şey yazmadan H iki olarak, diyelim ki Nike bu. Buraya Nike olarak, e, yazmış oluyoruz. Başka herhangi bir şey yazmıyoruz. Bu H ikileri olarak bunu, e, H iki stat-, e, structure'ında tuttuğumuzda, e, listeleme metoduyla vermesek bile, e, Google'da featured snippet'te çıkma olasılığını artırmış oluyoruz bu arama terimlerinde. Bu yüzden burası önemli. Bütün markalar H iki şeklinde yer almış oluyor. Daha sonra buraya markamızın bir logosunu ekliyoruz. E, burada yazan isim de, e, şuna dikkat ediyoruz. E, diyelim ki Nike. Burada sağ tarafta Google gözünde entity olan şeyler daha ziyade çıkıyor. Yani burada isim ne yazıyorsa doğrudan onu kullanıyoruz. Nike'da tabii karışıklık olmaz ama mesela Ray-Ban yazalım. Ray-Ban'ın asıl yazılışı Ray-Ban şeklinde yazalım. Şu. Yani burada yazılan neyse o marka için o markayı yazmış oluyoruz biz. Şuradaki özellikle ana başlığa. Diğerlerinde yine farklılarını kullanmamız, e, iyi olacaktır ama ana başlıkta gerçekten tam isim neyse, e, onu yazmış oluyoruz. Sonra marka ile alakalı açıklamalar kısmında işte bu ne tarz ürünler ürettiğini, e, anlatıyoruz. İşte, e, rahat mı ayakkabıysa, işte sonra koku yapar mı yapmaz mı mesela gibi şeyler. Sonra fiyat aralığı, e, sonra bu markanın alt markaları var mı? Alt markaları neler? Onları yazıyoruz. E, hangi tercih, sebeple tercih edebileceğiz bu markayı, e, onu yazıyoruz. Ana faaliyet ürün grubu haricinde sattığı diğer ürün grupları var mı? Yani diyelim ki Nike'ın ana faaliyeti ayakkabı fakat, e, işte eşofmanlar, şunlar bunlar gibi şeyler de, e, üretip sattığı için, e, diğer ürün gruplarını da buraya yazmış oluyoruz. Sonra, e, burada şu önemli. Mesela, e, Google'da genelde aratılıyor, yani Nike ne malıdır ya da işte Adidas ne malıdır, Bisan ne malıdır gibi, e, markalar ne malıdır diye şeklinde aratılıyor. Burada da biz bunu doğrudan, e, sade bir şekilde marka şu malıdır diye yazıyoruz.
E, bundaki amaç e, Google e, buradan soruyu kolay, kolay generate edebilsin diye. E, yani Google verilen cevaplardan soru oluşturuyor kendisi. O soru sorulmasa dahi bu soruları oluşturabiliyor. E, bu yüzden sade, basit dil kullanmamız önemli. E, burada da işte mesela çok yalın bir şekilde, yani birisi sorsa ki Ameri- e, Nike ne malıdır diye, e, Amerikan malıdır olduğunu burada doğrudan cevaplamış oluruz. Bunu genel yazı içeriklerimizde de e, bu stratejiyi kullanıyoruz. Yani vermemiz gereken tüm bilgileri veriyoruz. Vermememiz gereken bir yazıyı sırf cümle yazmış olmak için yazmıyoruz. Yani bilgi içermeyen bir e, cümle yazmıyoruz aslında. Bilgi içermeyenden kasıt ne? E, geçenlerde şuna denk gelmiştim. İşte e, diyelim ki tost makinesi alırken nelere dikkat edilir? Başlık bu. E, altında şu şekilde devam ediyor. Tost makinesi alırken nelere dikkat edeceğinizi biliyor musunuz? Yani bu e, başlıkta zaten ben oraya gelmişim. Tekrar bunu okumamın bir anlamı yok. Yani orada bir bilgi içermiyor. Onun yerine tost makinesi alırken şunlara dikkat edilmelidir deyip bir işte şu, iki şu, üç şu diye devam etmesi cümlelerin bilgi içermesi noktasından daha iyi olacağı anlamına gelmekte. Tabii Google gözünde e, entity olan içerikler, entity olan e, varlıklar var diyeyim ya da kelimeler. Yani daha doğrusu kelime e, Google onu entity olarak database'ine aktardıktan sonra artık o bir Google gözünde varlık olmuş oluyor. Çoğu markalarda aslında Google gözünde markadır, e, varlıktır. E, bu varlıklar yazı içinde ne kadar çok geçerse, konuyla alakalı olan varlıklar, konuyla alakalı olan entity'ler ne kadar çok geçerse aslında Google o konuyla alakalı sizin yazınızı daha fazla bilgi vermiş olarak e, sayabilir. Bu önemli o noktada. Sonra markanın nerede kurulduğu, işte kuruluş yılı, e, onun işte C E O'su kim, kurucuları kim, kullandığı slogan ne şeklinde bunları yazıyoruz. Daha sonra o markanın en popüler üç modelini burada buton şeklinde yazıyoruz. Butonları zaten yani buradan doğrudan e, buna erişiminiz olacaktır. E, doğrudan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Buton eklemeyi falan e, düğmeler şekli var. Şuradan basıp e, düğmeler, yani düğme şeklinde bir buton ekleyebiliyorsunuz. Buradan mesela geldi. Onun mesela arka planında şuradan değiştirebiliyorsunuz. E, buradan doğrudan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Doğrudan üç tane en popüler modelini e, burada e, butonlar halinde N on bir linkini verecek şekilde yazıyoruz buraya. Bu linklere tıklayınca N on bire gitmiş olacak. Yani şuradaki şeye geldikten sonra ismini yazdınız mesela, şuraya tıkladığınızda buraya onun linkini yapıştırabilirsiniz, N on bir linkini. Buraya tıklayan bir kişi de doğrudan oraya gitmiş olur. Peki en popüler modelleri nereden bulacağız? Ee, şöyle Diyelim ki Nike ayakkabı. Nike spor ayakkabı diye arayalım. Şurada görseller var. Görsellerde mesela şu bir e, büyük ihtimal modeli. E, Air Monarch varmış yine mesela. Nike Quest, Air Force, Air Force. Bu bunlardan seçebilirsiniz. Bir. Kendiniz biliyorsanız zaten doğrudan onlardan olabilir yine. Sonra altta ama en az iki tanesi, yani kendiniz bir tane model ekleyecekseniz dahi en az iki tanesi buradakilerden eklememiz gerekiyor. Mesela Air Max, işte ikisinde de geçen özellikler, özellikle ikisinde de geçenleri kesin ekleyelim. Nike Air Max büyük ihtimal bir e, seri. Doğrudan model ismi olanları da alabiliriz. Air Max'ın doğrudan kategorisine de yine yönlendirme e, yapılabilir. Yani bu iki temel şeyle seçebiliriz. Daha sonra e, mesela popüler markaları seçerken neye göre seçiyoruz? Diyelim ki spor ayakkabı. Önüne bunun alt çizgi koyduğumuzda burada hangi ürün grubuyla alakalı en çok arananlar e, burada gelmiş oluyor. Bu birinci e, yöntem. Bunları e, ekliyoruz. Daha sonra Google Trends'e gidiyoruz. Buraya hangi markalar ile alakalı araştırma yapıyorsak onu yazıyoruz. Konu olarak varsa konuyu seçmemiz daha iyi. Şurada arama terimi şeklinde, ayrıca konu şeklinde, yani Google artık spor ayakkabıyı aslında entity olarak aldığını anlıyoruz biz. Onu seçmemiz daha iyi. Ya burada hangi markalar varsa o markaları yine ekliyoruz. Şurada artış gösterenler var. Bir de en alakalı kısımlar var. En alakalıları kesin eklemiş oluyoruz. Burada mesela şu an herhangi bir şekilde bir e, şu an marka yok. İleri doğru gidiyoruz. Mesela ilk Nike geldi, yine Adidas geldi. İşte Puma geldi. E, Flo, e, yani normal şeyde mesela Flo'yu tabii ki e, ayakkabı markası bildiğim kadarıyla Flo kendi ayakkabısı üretmiyor. Buna içerikte kesin yer vermek gerekiyor fakat e, bir marka şeklinde değil. Onu farklı bir şekilde e, geçirmek icap ediyor. Mesela toplu markaların satıldığı Flo mağazalarına uğrayabilirsiniz gibi mesela. Normalde marka değil, markaların toplandığı bir yer. Alakalı konu olduğu için kesin geçmesi gerekiyor burada o marka ile, o konu ile alakalı. Skechers işte diğer marka. E, Lumberjack, Hummel, Kinetics. Bu arada e, Türk markalarına biraz daha e, öncelik verebiliriz. Kendi ürettiğimiz sonuçta markalar. Bunlar yine e, daha e, ön planda olmasının bir sakıncası olmaz.
E, yurt dışı özellikle İngilizce içerik yazan yazdıklarımızda da bir amacımız da o zaten Türk firmalarının e, yurt dışındaki e, daha fazla tanınırlığını e, artırabilmek. Yani bir kişi e, Best Shoes Brands yazdığında mesela yurt dışında orada bizim Türk markalarının da yer alıyor olması e, gayet e, güzel olacaktır. İngilizce içerik yazanlar da e, buna dikkat edecek şekilde e, arkadaşlara söylemiş oluyoruz. E, daha sonra artış gösteren kısmında burada phrase'ler var. Yani e, Google gözünde burada entity'ler olanlar var. Yani ilgili konu ile alakalı. Burada da sorgu. Artış gösterenlerden e, işimize yarayacakları kesinlikle alabiliriz. Sonra en alakalılara da yine bakıp buradan işimize yarayacakları e, kullanabiliriz marka içerikleri oluştururken. Bir de markalara bakarken en iyi işte spor ayakkabı markaları diye aradık. Burada arayalım. İlk üç sonuçta, özellikle ilk üç sonuçta geçen markalar haricinde, yani burada ilk üç sonuçta geçen markalar zaten bizim içeriğimizde olacak. Onlar haricinde de kesinlikle bir iki markayı eklemiş olacağız. Gerçekten iyi olan. Ee, bu şunu sağlamış olacak. Aslında Google'da bu içerikler yayınlanmış daha önceden. Biz de aynı içerik, yani sonuçta aynı bir intenti karşılayacak bir içerik yazıyoruz. Onlardan daha fazlası olsun ki bizim içeriğimizde daha iyisini biz kullanıcılara verebilelim ki Google bizim sitemizi daha çok sevsin diyeyim. Yani Google, burada o en popüler markaların görsellerini yüklemiştik fakat fazladan sunucu sorgusu yapıyor. Aynı zamanda H T M L dosya boyutunu yine büyütmüş oluyor. Bu sebeplerle şu an için bunu bu görselleri koymuyoruz. Görselleri koyarsak eğer yine ben size onu bildirmiş olurum. Yani görsel koyacağız dediğim içerikler olabilir. Orada yine koyarız. Yani bir denemesini tekrar yapmak için koyabiliriz. Sonra burada da o sitenin resmi web sitesine götürüyoruz. Yani burada herhangi bir şekilde doğrudan Nike'ın kendi Türkiye'de ise Türkiye web sitesine yollamış oluyoruz. Daha sonra burada da en iyi X markaları, işte diyelim ki spor ayakkabı markaları ve menşeileri tablo halinde yazıyoruz. Buraya neydi? Diyelim ki Nike. Burada da menşeileri Amerika diye yazmış oluyoruz. Daha sonra ben size bu bir konu verdiğimde aslında bir hub veriyorum. Content hub deniliyor buna. E, tabii farklı amaçlarla kullanılıyor. Benim buradaki kullanış e, amacım e, alakalı olacak markalar, ürün ürün grubunun markalarını size bildiriyorum. Yani e, bir ayakkabı içeriğini e, tek kişiye veriyorum. beş tane içerikten oluşuyor diyelim ki. İşte e, klasik ayakkabı markaları, spor ayakkabı markaları, e, bot markaları gibi. Onları size verdikten sonra Ee, en altta, yani şu main content bittikten sonra, yani en iyi spor ayakkabı markaları bittikten sonra diğer o vermiş olduğum konulara link veriyoruz. Bunları da H üç başlığı şeklinde yazıyoruz. Başlık neyse kullandığımız anchor text de o olmuş oluyor. Yani anchor ve burada da kesinlikle o markada, yani diğer içerikte hangi markalara e, geçirdiğimizi bilgilendirmiş oluyoruz. Bu hem gitmeden önce hangi markaların olduğunu görmesini için kullanıcıya fayda sağlayan bir şey, hem de entity kavramından bahsetmiştim. Burada Dexter'ı, Kemal Tanca'yı Google gözünde bir entity olduğundan dolayı bu paragrafta bu klasik ayakkabı markalarıyla alakalı olan markalar olduğundan dolayı daha güzel bir sinyal yollamış oluyoruz Google'a. Bu yüzden buna dikkat ediyoruz. Yani size vermiş olduğum hub'ı birbirine bağlamış oluyoruz. Hepsinde mesela klasik ayakkabı markalarında da spor ayakkabılara, en iyi ayakkabı markalarına, bot markalarına vermiş oluyoruz. Bot markalarında neye veriyoruz o zaman? En iyi ayakkabı markaları, en iyi klasik ayakkabı markaları, en iyi spor ayakkabı markalarına en altta H üç başlıklarıyla oluşturarak linklerini vermiş oluyoruz. Bu da diğer bir konu. En sonda da burada Web Page Structure Data var. Bu gözünüzü korkutmasın. Burada e, kod gibi, yani burada kod gibi derken kod zaten de e, sizin kodu burada anlamanız, e, yani kodu yazmamız gerekmiyor. Sadece burada biz bazı şeyleri değiştirmiş oluyoruz. Headline'ı değiştiriyoruz doğrudan. Sizin neyse oraya headline'ı yazıyorsunuz. Ondan sonra bu sayfanın U R L'i zaten neyse onu yazıyoruz. Ardından e, about kısmında bu ne ile alakalıysa onu yazıyoruz. Spor ayakkabı ile alakalı ve same as kısmında da Wikipedia sayfasından sayfayı buraya yapıştırıyoruz. Yani spor ayakkabı ile alakalı olan sayfa hangisi ise o sayfayı buraya yapıştırıyoruz. Türkçe Wikipedia'da olanları Türkçe, olmayanları İngilizce sayfasından yapıştırabiliriz. Daha sonra organization kısmı var. Mentions, yani biz bu içerikte nelerden bahsettik? Ee, bu markalardan bahsettik. İşte Nike'dan bahsettik. Nike'ın Wikipedia sayfasına yolluyoruz. Aynı şekilde Adidas'tan bahsettik. Adidas'ın Wiki sayfasına yolluyoruz. Burada da aynı şekilde eğer e, Türkçe Wiki sayfası varsa Türkçesi, yoksa e, İngilizce Wiki sayfasına yolluyoruz. Hem Türkçe hem İngilizce Wiki sayfası olmayan da e, doğrudan resmi web sitesi neyse onu buraya yazmış oluyoruz. Bu kısımda böyle. Yani bu kısım gözünüzü korkutmasın. Bunu kopyalıyorsunuz doğrudan. Yapıştırıyorsunuz kendi içeriğinize. Title'ı değiştiriyorsunuz. Başlığı değiştiriyorsunuz. U R L'i değiştiriyorsunuz. Ve e, bu neden bahsettik biz bunda? Spor ayakkabıdan bahsettik. Spor ayakkabıyı yazıyoruz. Ondan sonra hangi markalardan bahsetmişsek de, de bu markaları buraya organization kısmına eklemiş oluyoruz. Markalarla alakalı içerik oluştururken dikkat ettiğimiz şeyler bunlar. E, herhangi bir soru olursa e, Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. E, oradan cevaplamaya çalışırım. E, güzel içerikler oluşturacağınıza e, inanıyorum. E, beraber inşallah güzel şeyler yapmış oluruz. E, şimdiden vereceğiniz emekler için, yazacağınız yazılar için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.